Siyatik sinir vücudumuzun en uzun siniridir. Bel bölgesinden çıkar. Ayağın, bacağımızın ve baldırın arka tarafından topuğumuza kadar uzanan bir sinirdir. Tabii siyatik sinir daha çok bu sinirin irritasyonuna halkımızın verdiği bir isimdir. Yani siyatik oldum diye tarif ederler. Siyatik sinirle ilgili bir lezyon ortaya çıktığında ilk yapılması gereken şey istirahattir. Siyatik sinir genellikle sinirin omurilikten çıktığı bölgede disklerdeki kayma sonucunda sinir üzerine oluşan basıyla rahatsızlıklar ortaya çıkabilir. Tabii siyatik sinirle ilgili şikayeti olan kişilerin ilk yapması gereken şey istirahattir, her zaman olduğu gibi. Mutlaka non-steroid antiinflamatuar bir ilacı da almaları beklenir. Bütün bunlar evde istirahatle büyük bölüm çözülebilir. Siyatik sinirle ilgili rahatsızlığı olan kişilerin şu iki hareketi yapıp kendilerini kontrol edebilirler. Parmak uçlarında ayağa kalkabiliyorlarsa, dikilebiliyorlarsa veya topukların üzerine yürüyüp yürüyemediklerine bakabilirler. Bu durumda topukların üzerinde durmaya çalışan biri ayağının birinin hareket etmediğini, kalkmadığını görürse veya baş parmağını kendine çektiğinde parmağının oynamadığını görürse veya sebepsiz idrar kaçırma gibi şikayetleri ortaya çıkacak olursa bu durumda durum çok ciddi demektir. Yine çok aşırı şiddetli ağrılarda cerrahi müdahalenin acil olduğu durumlardır bu söylediklerim. Bu durumlarda tabii kişi hiç evde beklemeden bir sağlık kuruluşuna başvurmalıdır. Bunun dışındaki klinik durumlarda fizik tedavi yöntemleri bu klinik durumdan bizi çıkartabilir, kişi rahatlayabilir. Siyatikle ilgili rahatsız olan kişiler bu ilk atağı atlattıktan sonra yaşamlarında bazı şeylere dikkat etmelidirler. Bunlar bel, sırt ve karın kaslarının güçlü tutabilirlerse tekrarlayacak bundan sonraki atakları önleyebilirler. Özellikle yerden bir şey alma durumunda mutlaka çömelerek alıp kaldıracakları nesneyi kendilerine iyice yaklaştırıp onunla beraber kalkmalıdırlar. Yatış pozisyonları genellikle yan yatma şeklinde olmalıdır ve mümkünse ayakların arasında bir yastık bulunması hem belleri hem de siniri rahatlatacaktır.